Efendim iyi günler. Bugün Perşembe 20 Mart'a geçtik. Devam ediyoruz gayet büyük bir süratle. Bugün enteresan bir gün. Bugün biliyorsunuz baharın başladığı bir gün oluyor. Benim gözler de biraz bugün şöyle bir görmede biraz zorluk çekiyoruz yani bugün. Nevruz bugün. Ve Koç burcuna girdik bugün yani. Bu da enteresan bir şey. Ben de Koç. Koç burcu yani. Biz de bizim burca girdik yani. Ben biraz daha bir hareketleneyim diyorum bugün. Ondan sonra bahara başladık. Şey yaptık günlerimizde. Enteresan şeyler olmuş bugün esasına baktığımız zaman. Mesela 361 yıl önce bir şey olmuş. Ne olmuş? 20 Mart'ta 1653'te şey yapmışız. Yani Osmanlı'da adam bütçe yapayım demiş yani. Demiş kardeşim ya bir şey harcamayın, böyle bir bütçe yapayım yani. Güzel bir bütçe yapmış adam. Yani Mehmet Paşa, pardon Ahmet Paşa, Turhuncu Ahmet Paşa bizim adaş demiş ki kardeşim ya demiş yani bu fazla şey yapmayalım, fazla para bir bütçe yapalım demiş yani. Hemen adamın boynunu vurmuşlar yani, bütçe mütçe istemiyorlar yani. Rastgele şaş getire, hoş gele, huş getire. Yani o şekilde oradan başlamış yani 1653'te. Onu oradan adamın boynu güzel vurulmuş bugün pırıl pırıl. Ondan sonra bakıyoruz. Nevruz önemli bir, yani bugün inşallah bir sorunlar çıkmaz. Tabii ben önceden çekiyoruz bunları. Bugün işte bu doğuda bazı Nevruz bayramları falan falan işte bazı sorunlu olabiliyor. Onlar politik şeylere girmiyoruz yani orada çok söylenecek şey var esasında. Onların zamanı değil. Devam ediyoruz. Şeyimiz bu. Ondan sonra Perşembe şeyimize geçtiğimiz zaman neymiş günümüz sözümüz? Yine sabırdan devam ediyoruz. Bugünün sözü şu. Sabrım arttıkça gücümün de arttığını fark ediyorum. Güç artıyor bugün. Öyle bir güçte bir şey var sanki. Yani sabır arttıkça böyle yani no pain no gain. Yani çalışırken de öyle yani. Mesela halter çalışıyorsun falan falan. Sabırla. Bir daha, bir set daha, bir set daha yapacaksın yani. Öyle şey yok. Sabırla. Yani sabır olmadan zaten halter malter de çalışamazsın. Hiçbir spor da yapamazsın yani. Sabah kalkacaksın 5'te boksörsen falan koşuna çıkacaksın. Day work. Yani çıkılacak, koşulacak yani 5 mil yani. Koşmadan olmaz. 5. roundda kalırsın yani nefes nefese orada bir anda. Yani onun için yani ona ne yapılacak? Ona bir determination yani sabah kalkılacak o 5'te oraya. Güzel pırıl pırıl yani. Aç karnına çıkılacak.
Gün doğmadan koşulacak. Bu ne gerektiriyor? Sabır gerektiriyor. Sabır da zaten bir azmi de şey, yani sabır olmadan azim de olmaz yani. Yani sabır olmayan adamın azmi olur mu? Azimsiz adam ya. Böyle. Uyuyacağım ben ya. Kaldırmayın beni falan. Tip adam yani. Pireler böyle ufak ufak uçuşuyor şeyinden böyle. Yani olmaz yani, orada bir şey olamıyor. Onun için sabır çok önemli. Neymiş bugünün sözü? Sabrım arttıkça gücüm de arttığını fark ediyorum. Gücümün de arttığını. Güç artıyor. Sabır artıyor, güç artıyor. Böyle bir artış var yani bugün. Koç burcuna girildi. Efendim Nevruz şeyi, bahar başlıyor. Günlerde işte bir 3 dakikalık bir günde uzama var bugün. 3 dakika 15 saniye günümüz uzadı yani. Onu da bir onu not edelim oraya yani şeyden. Şeyinden. Ondan sonra neymiş? Gün sözlerimize başlıyoruz. Sözlerimiz de yani böyle bir cengaver bir eski bir aşağı yukarı 1000 sene evvelden, hatta 1000 küsür sene evvel bir söz. Adalet için en büyük talihsizlik devleti idare edenin zalimliğidir. Hakikaten çok önemli bir şey yani. Zalimsi, zalim insan. Yani zalim olunmayacak abi. Zalim kötü bir şey yani. Zalim kindar olur, zalim böyle şeyci olur yani, böyle zamanını bekler, şeyini bekler yani, zalim. Yani o zalimliği yani zalim çok kötü bir şey diyor yani. Burada çok önemli bir insan söylemiş yani, bu sözü de araştırın. Adam da hakikaten yani söyleyen de şey, adalet için en büyük talihsizlik devleti idare edenin zalimliğidir yani. Adalete de yok ediyor yani. Adilsin, haklısın. İşte yani esasında Türkiye'de zalimlik var. Biz davalarımız falan falan böyle bir her şeyde bir bakıyorsun falan falan dava mava, delil diyorsun, göster bir delil çıkar, bakmayacağım diyor falan falan. Yani çıkardım delil ya, adam şey yaptı. Yok bakmıyorum falan falan. Öyle bir yani, öyle bir tuhaf şey. Yani korkunç o adalet şeyi, çok zayıf yani şu anda. Onlar inşallah düzelecek. Burada zaten çok önemli bir yani dini de bizzat bu esasında biraz bir tüyo vereyim size. Dini yani bizim dinimizden, bizim kendi bizim din şeyimizden bize yakın bir büyüğümüzün söylediği adalet için en büyük talihsizlik devlet idarenin zalimliğidir. Yani bu zalimlikten vazgeçeceğiz, affedeceğiz, şükredeceğiz, dinleyeceğiz, sabredeceğiz. Küfredecek adam icabında. Yani küfrediyor, kapat. Mesela ben öyle şey yapan insanlar var yani, hayatta olabiliyor. Çek, kapatıyorum ya şey. Kendi kendine küfrediyor, bağırıyor. Mail yollayabilir, şey yapabilir. Çırpınıyor. Temiz hava. Oh, sabır. Müzik açıyorum. La la la. <laughs> Yani onun için ona bir şey yapmamak gerekiyor. Öbürüne geçiyoruz. Bin dost az, bir düşman çok. Bu da enteresan bir söz. Yani ne kadar dostumuz olursa onun için bir düşman da çok. Yani düşman yapmamak için tabii karşılık vermemek lazım düşman. Düşman öyle kazanılıyor. Yani adamdan biraz şey yaparsan adam kızıyor kızıyor, bir yerden sonra bakıyor yani bir şey yok. Yani sana kızması da durabilir yani. Karşılık verdikçe o da sana karşılıklı böyle bir itişme şey oluyor. O karşılık şeyden şey yapma. Daha pasif direniş şeklinde şey yapmak lazım yani. Böyle ben de yapayım, o yaptı, oraya kaldırayım, sok aşağıdan. Yani ona girmemek lazım. Burada bir dörtlüğümüz var, onu geçiyorum. Ha, yine işte buna yine bağlayan bir söz, yine önemli. Bizim sözümüz sustuğumuz zaman daha çok ve daha açık anlaşılır. Bizim sözümüz sustuğumuz zaman daha da açık anlaşılır. Çünkü o istek men edildikçe daha da artar. Yani pasif direniş, Gandhi tipi böyle. Fazla böyle bağırmaya çağırmaya gerek yok. Pasif şey yapıyor. Onun etkisi biraz daha fazla. Baştan etkisiz gibi gözükebiliyor. Fakat sonuçta etki daha fazla olabiliyor. Bakın burada biraz kahve kalmış mı? Evet, soğumuş fakat yani şeyi güzel. İçilebiliyor. Evet, bakıyoruz. Bir de güzel bir yine bir laf buradan söylenmiş eskilerimizden. İnsanlar yalnızca görmeye hazır oldukları şeyi görürler. Gösteriyorsun kardeşim bak, görmüyor. Yani çok önemli bir şey esasında. Sen anlatıyorsun filan falan. Karşı taraf anlamadıktan sonra ne anlatırsa anlat. Yani dinlese bile anlamıyor adam. Adam istediği şeyi anlayabiliyor. İşte başka türlü anlıyor yani. Yalnız görmeye hazır oldukları şeyi, hazır da değil adam bazı senin şeyine mesela. Bu da önemli bir, yani ona da dikkat etmek lazım yani. Onun için işte çeşitli şekillerde söylemek lazım. Değişik medyada onun için önemli. Değişik şeylerde tekrar edip sabırla onu değişik oyunlarla, şunlarla, bunlarla çocuğa nasıl diyoruz Atatürk mesela anlatılacak çocuğa. Dersimiz Atatürk. Kaç yılında doğmuş lan? Öyle bir çocuğa, 5 yaşında çocuğa Atatürk öyle anlatılır mı yani? Dersimiz Atatürk. Derse girdim ya. Lan falan. Eller yumuşak olacak böyle çocuk. Böyle bir şey olabilir mi yani? Yani ben ne bileyim, ben bir Heidi gibi biz yaptık mesela çizgi roman. Bir Heidi yaptık annemle, onların şeyleri, oyunları beraber çocuklar okuyacaklar. Yani biz okullarda falan falan mesela Superman falan falan okunurdu bazen yani. Yani o seviliyor yani çocuklar. O çizgi roman yani, comic book. Yani öyle şeyler insanlara özellikle şeylikle girmek gerekiyor yani. Onun için yaptım o çocuklar için o bizim seri, bizim sitemizde var. Ona girip okuyabilirler. İnşallah onun 27 tane onlar. Onun hepsini tamamlayacağız. 27 tane o bir insanlara bırakacağımız bir şey olacak yani. Güzel bir seri olacak. Hakiki yaşanmış şeyler Atatürk'le birebir.
Onu inşallah yapacağız. Esasında. Derman aradım derdime, derdim bana derman imiş. Mesela yani demek her dert kötü bir şey değil. Dert de adam olmamızı sağlayabiliyor. Yani derman yok, dert yok, adam böyle iyice azmış. Yani bir dert bazen seni bir düşünmeye sevk edip böyle ya kardeşim bu duruma niye düştük, ne oldu, ne bitti falan falan. Onları bir düşünmeye fırsat veriyor. Dert bir derman yani, bir ilaç. Derdim bana derman imiş. Güzel bir, çok güzel bir laf tabii. Mesela devlet için güzel bir söz söylenmiş. Devletin görevi hizmet götürmek değil. Enteresan. Devletin diyor hizmet götürmek değil, hizmetin götürmesini sağlamaktır. İlla her şeyi devlet yapacak yani. Komünist bir anlayış. O yok, bu yok filan falan, 5 kilometre gaz kuyruğu, 50 kilometre bilmem ne kuyruğu, zeytinyağı yok, bekleyin filan falan. Eskiden öyle zamanlar geçirildi yani. Onun için öyle bir solcu, solda, sol filan falan. Her şeyi ben yapacağım. İstemem, kimseye ihtiyacım yok. Kapat kapıları. Böyle bir şey yok. Dünyayla bir entegre olmamız gerekiyor. Onda bir şey yok. Bizde olan bir şey ona vereceğiz. Biz alacağız. İnsanlar güzel geçineceğiz yani. Yani öyle şeye gerek yok. Onun için yani hizmetin götürülmesini sağlamak yani. Her şeyi ben yapacağım. O fabrikada benim. Bunu da ben yapacağım. Sonra içindeki adamlar fabrikayı soyuyor. Hani ona güzel bir insana verirsin o, iki sene yapıp devlet olarak hazırlarsın, ona verirsin. Adam da ona kar eder ama onu denetlersin. Devletin görevi götürmesini sağlamak ve denetlemek. Halkı soydurmayacaksın orada yani. Yani özel sektöre kim yaparsa yapsın yani benim halkıma iyi bir hizmet gitsin mühim olan. Anlatabiliyor muyum? Yani o şey değil. Yani halkı rahat ettirmek mühim olan. İnsanları iyi bir duruma getirmek. Yani devletin görevi denetim olması gerekiyor ve o hizmetin götürülmesini sağlamak hakkıyla. Yani sağa sola çarçur olmadan. Ve imkanları bulacak, buluşturacak yani. Çok güzel yazmış. Göz de biraz şey yaptı bugün. Eğer bize daha varsa çalışacak, onu geliştirir. Eğer size deha varsa çalışkanlık bunu geliştirir. Eğer yoksa çalışkanlık bunun yerini alır. Yani çalışkanlık, adam ve herkesin aklı aynı değil. Onun için çalışkanlık yine dehadan da daha önemli demek istiyor burada yani. Deha var adamda ama yani çalışkanlıkla sayesinde de dehaya ulaşabiliyoruz. Çok önemli bir söz bu da. Onun için yani hani ben, o benden daha akıllı, ben daha fazla çalışıyorum falan falan, ben zaten şey yapamıyorum falan değil. O çalıştıkça o şey yapıyor.
Dedikodu dinleyen çocuk kadar düşünceye sahiptir. Yani dedikodu yapmak kadar dinlemek de kötü esasında. Dedikodu yapmıyorum ben falan falan. Sırf kulak olmuş adam yani. Her şeyi dinliyor. Yani bu şu anki kulak gibi yani. Sen zaten dedikodu dinlemek de büyük günah yani. Sırf kulak. Tele kulak. Yani tapeler, kulak yani. Ne yapmış, ne etmiş falan falan. Ya bu ne insanı mı bunlar ya? Allah niye demiş mesela hatalarınızı örtün diye? Çünkü insanlara zaman vereceksin yani. Hep hata, hep hata. İnsan kar uçurdu mu insana daha fazla hata yapıyor yani. İnsan böyle bir şey insanı zorlayamazsın. Sonra bir de insanlardan peygamberlik bekleniyor yani. Öyle bir şey yok. Yani ona yapmayacaksın, ha, onu paylaşacaksın 5 kuruşla. Ha, ben ufak şey parasını bile hükümetten ödemedim. Çayımı kendi paramla içtim ben. Yani, ya adam devletin başına gelmiş veya bir milletvekili olmuş, bırak adam rahat rahat yemeğini de yesin ben mesela adam bu kadar üstüne gelinmez. Çok para alıyorsun. Hem adamı seçmişsin oraya göndermişsin hem de niye para alıyorsun adama bağırıyorsun. Adama küfrediyorsun. Hem seçmişsin oraya. Ha olmayacaksın falan filan falan. Adam sanki düşman. Adam da seni kazıklıyor işte o zaman. Yani mühim adama rahat edeceksin. Avrupa'da, Amerika'da adamlar savcılar, mavcılar muazzam paralar alıyorlar yani. Kimse kimsenin parasında gözü yok. Bu kadar kıskançlık olmaz. Kıskançlıkla bilmem neyle filan falan olmasın. Onda yok, bende de yok. Fakirlik, bak ayakkabımda delik var filan falan. Yani bu böyle bir şey yok yani. Mühim olan kimse de delik olmasın. Yani delik ayakkabılı adam çıkacak. Herkes delik ayakkabılı yapacak Türkiye'de yani. Öyle bir şey yok. Mühim olan herkes de iyi ayakkabı olsun. Herkes iyi yani. Güzellikte birleşelim. Yani anlatabiliyor muyum? Yani fakirlikte birleştirme. Yani bu ağlama bu şeyi, bu zenginliğe düşmanlık. Vay nasıl almış be. Adam kalktı belki sen piriler uçururken, sen yatarken adam kalktı belki çalıştı aldı BMW'yi. Niye çiziyorsun adamın arabasını yani? Bu kıskançlık kötü bir şey. Bu dinde minde var yani. Bu bizim ülkemizde muazzam bir kıskançlık şeyi var. Zenginden böyle kıskanma, zengini kıskanma, güzeli kıskanma, her şey var, her adamda var. Saatine bak. Ya kardeşim adam almış ya, Allah Allah. Ya adam mühim olan senin rağbetin. Çalışmak tabii o kendi verecek hesabını. Yani verebilir tabii ki, çalınması şey değil. Adama sen çalmaması için büyük imkanlar sunacaksın ya. O devletteki insanlara büyük paralar verilecek. O insan polislere, şunlara, bunlara filan falan. Polisin de ben çok güzel bir rapor yazdım, yolladım zaten de bu rapor inşallah duruma geçer de çünkü yani insanlara böyle az para verip şey yapamayız o hakimlerimiz bilmem nemiz filan. Hakim yok, bir şey yok, dosyalar böyle kamyonlarla geliyor, ondan sonra niye bitmiyor deniyor. Ya kardeşim parayı biraz oraya harca. 100 bin tane cami yapmışsın, 50 bin, 150 bin tane cami yapmışsın, milyonlarca milyarlarca dolar veriyorsun yani bütün o dini şeylere, yani bütün o yani marif okullarına falan harcayalım da yani bu dinayet işlerine falan falan, bu dinayet işleri Atatürk onun için kurmadı. Yani böyle yani bu kadar böyle şey böyle bir şey kurmadı. Onu denetleyecek, edecek. Yani insanlar laik bir sistem üzerine de kurmak istiyordu onu zaten. Yani hani bu bütün dinlere eşit mesafede olacak. Yani o bir denetleme yani orada bir din şeyi olup da böyle dışarıda böyle bir adam çocuğunu kesmesin yani din adına falan falan. Olur ya mesela bir din kurmuş adam çocuğunu kesiyor falan falan ikinci doğan destereyle yani. Şimdi yani ya o din diye öyle bir şey yok yani. Yani o denetleyecek şey yapacak yani. Ya bir ayaklanma hazırlıyor, bir şey yapıyor. Onları önlemek için o bütün dinlere eşit Öğretici, şey yapıcı bir şey olacak. Yani bu biz aldık götürdük, bambaşka bir devletçik yaptı yani orada nihayet yani kendine. Ve bütün böyle şeyleri alıyor bir de üstelik yani geriden. Yani şeyi de almıyor. Yani hakiki dinin özünü de almıyor. Şekilleri, şekilcilik yani şekile geçti. Yani ona şimdi tabii din şeyine fazla girmeyelim. Burada kaybolur gideriz. Zaten mevzumuzdan da çıktık. Şimdi işte zaten günde bitirdik. Perşembemiz bitti. Bunu keselim çocuklar. Yarın inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Goodbye.